Diyarbakır'dayız. Seçime saatler kaldı ve siyasi partiler de seçim çalışmalarında artık sona geldi. Yavaş yavaş seçim çalışmaları yavaşlamaya başladı. Vatan Partisi'nin çalışmaları da benzer şekildeydi. Vatan Partisi çalışmalarında sona geldi. Diyarbakır'ın sorunlarını esas olarak bugün adaylarımızla konuşacağız. Diyarbakır'ın sorunları nelerdir? Çözüm önerileri nelerdir? Nasıl çözülür bu sorunlar? Ve adaylarımızın da bu sorunların çözümüne ilişkin görüşlerini Ulusal Kanal ekranlarından Diyarbakırlılara ve Türkiye'ye ulaştırmış olacağız. Sorunlara başlık olarak ifade edecek olursak terör bölgenin önemli meselelerinden birisiydi. İşsizlik bir diğer mesele bölgede. İstihdam yine işsizlikten kaynaklı istihdam sorunu var bölgede. Bunların alt başlıkları var tabii. Sanayi ile ilgili gelişmeler, sanayideki durum nedir? Hayvancılıkta durum nedir? Tarımda durum nedir? Buralarda ne yapmak lazım? Yine konut sorunu deprem sonrası bölgede yaşanan sorunlardan biri ve Diyarbakır'da çok sık karşılaşılan bir durum torpil meselesi. Konu başlıklarımızı bu şekilde ifade edebiliriz. Konuklarımız kimler? Vatan Partisi Diyarbakır Milletvekili adayı Gıyasettin Mahmutoğlu. Yine bir diğer tarafımızda sağda da Vatan Partisi Milletvekili adayı Haluk Mihaloğlu. Haluk Mihaloğlu ile başlayalım istiyoruz. Evet, çalışmalarda sona geldiniz. Evet. Bu süreçte gözlemleriniz itibariyle Diyarbakır'da gördüğünüz sorunlar neler ve çözümler neler olabilir ve bu çerçevede devam edelim. Buyurun.
Şimdi Diyarbakır aşağı yukarı 2 milyona yaklaşan nüfusuyla büyükşehir unvanını aldı. Ama büyükşehire yakışır bir tutum içerisinde değil. Neden? İşsizlik çok önemli bir sorun. Yani bu 2 milyon nüfusun aşağı yukarı 400 bini gençlerden oluşmaktadır. Bu gençlerin de yarısı kız, yarısı erkek ama çok büyük sorun da çoğu da işsizdir. Tabii bu işsizliğin getirdiği bazı şeyler alt şeyleri de gerektiriyor. Mesela işsiz gençler ne yapıyor? Para bulmak için uyuşturucu batağına dalıyor, hırsızlık şeyle dalıyor. Yani Türkiye, Diyarbakır'daki toplumsal şeyler de böyle gençlerin yapabilecekleri etkinlikler de çok az sayıda. Bu da bölücü örgütlerin ve dinci örgütlerin işine yarıyor. Gençlerin bir kısmını onlar şey yapıyorlar. Yani bu konu tabii onlar şey yapıyorlar.
Uygun ortam hazırlıyor şartlar, evet.
İşsizlik sorununu aslında sanayileşmeyle çözebiliriz ama devletin bu konuda bir şeyi yok. Halbuki Güneydoğu'ya özel teşvik programları, paketleri uygulayarak ne bileyim işte şeyler, ucuz elektrik, işte ucuz yakıt, yani bu tip şeylerle, evet.
Alt başlıklarla devam edelim. Şimdi önce tabii Diyarbakır'ın ve bölgenin yaşadığı en önemli sorun terör meselesiydi. Burada PKK, HDP meselesi var. Yine bahsettiğiniz gibi işte işsizlik esas olarak bunların altyapısını oluşturuyor. Eleman bulmada altyapısını oluşturuyor. AYM yine halkı kazanma bölge açısından önemli. Halkı Türkiye nasıl kazanacak? Çünkü PKK, HDP olduğu sürece burada mümkün mü bu, ne yapmak lazım? Bu boyutuyla neler düşünüyorsun?
Şimdi bakın, Diyarbakır halkı iki tane olay yaşadı. Bir, 1990'lı yıllarda Hizbullah terör örgütünün Faili meçhul cinayetleriyle, yani işte kafa kesmeler, baltayla bilmem bıçaklarla arkadan saldırı, bir sürü şeyler vardı. İkinci olay da 2016 yılında Diyarbakır'da Hendek Savaşları'yla aynı şeyler, ya Hendek Savaşı demeyelim de Hendek kışkırtmasıyla aynı olaylar yaşandı. Şimdi halk bundan ders aldı ve barışı istiyor. Şimdi mesela diyelim ki CHP'nin Yeşil Sol Parti ile HDP ile işbirliği yapmasından rahatsız.
HDP ile, PKK ile, evet.
Aynı şekilde AKP'nin Hüdapar'la işbirliği yapmasından rahatsız. Çünkü bölücü ve dinci örgütler esas olarak bu bölgede topluma güven vermediler. Hep terör verdiler. Bir beklenti içerisinde olmadılar. Son 20 yıldır meclise giden parlamenterler hep siyasetle uğraştılar. Başka bir şey yapmadılar. Bu toplumun sorunlarıyla ilgilenmediler. Halbuki işsizlik sorununun çözülmesi konusunda, köye dönüş konusunda, tarımın geliştirilmesi konusunda bayağı bir çalışmaları olabilirdi. Ama ne yaptılar? Kendi ceplerini doldurmaktan başka bir şey yapmadılar yani.
Evet. Yani halkın kafasında teröre dair, PKK, HDP'ye dair bir devletin duruş noktası itibariyle bir şüphe var.
Evet.
Ama esas olarak görünen sizin de ifade ettiğinizden çıkan sonuç bu.
Tabii yani Cumhur İttifakı içinde, Millet İttifakı içinde aynı endişeler var yani.
Evet. PKK-HDP ilişkisine dair şimdi bölge halkı şunu söylüyor. Örgüt diye ifade ediyor. Örgüt dediği şey sadece PKK değil. Değil mi? Aynı zamanda HDP'yi de, Yeşil Sol Parti'de yeni bir türev, onu da ifade ediyor.
Tabii canım, tabii aynı şekilde yani şimdi bu bölgede bir tabanı var. Yani bir tabanı var. Fakat artık bu halk çocuklarını dağa göndermek istemiyor. Yani bir an evvel bu işin çözülmesini istiyor. Barışın olmasını istiyor. Barışın olabilmesi için de esas olarak PKK'dan bu adamın gelmesi lazım. Yani nasıl gelmesi lazım? ABD ile ilişkilerini koparması lazım. Silahı bırakması lazım. Buraya gelip daha barışı demokratik yollardan olayın çözümü için katkı sağlaması lazım. Ama ABD'ye elini uzattıkça, silahı ABD'den aldığı müddetçe bu iş çözümsüzleşir. Çözümsüzleştiği müddetçe de çocuklarımız ölmeye devam eder.
Evet. Şimdi Diyarbakır anneler de bu çerçevede bir mücadele yürütüyor. Onlarla ilgili ne söyleyeceğim?
Diyarbakır anneleri 4 yıldır bayağı bir mücadele yürütüyor. Başarılı da oldular ama yetersiz tabii. Yani şimdi şunun için yetersiz. O bölgedeki insanların bunlardan haberi yok. Yani Diyarbakır Türkiye televizyonlarını izlemiyorlar. Annelerin faaliyetlerinden habersiz. Dolayısıyla çoğu genç belki de annelerinin böyle bir direnişin içerisinde olduğunu bilmiyordur da. Ama anneler, yani gönül ister ki annelerin bu mücadelesi daha da artsın ve karşı taraftan da barış anlamında bu konuda bir ses getirsin. Onlar da bir destek şey yapsınlar. Evet. Çocukları gönderme konusunda.
Teşekkür ediyorum. Aynı konuyu Gıyasettin Mahmutoğlu'yla da konuşalım. Aynı zamanda Hazrolusunuz. Evet. Hazro ilçesi de biraz daha taşra tabii, çok küçük kalmış bir ilçemiz. Terör konusunu düşündüğümüz zaman Hazro'dan bakıldığında neler hissettiriyor? Oradaki özgürlük, özgür ortam nasıl sağlanabilir ve oradaki insanlar kendisini nasıl özgür hissedebilir?
Şimdi ben Gıyasettin Mahmutoğlu, Vatan Partisi 2. sıra milletvekili adayım ama şimdi bölge halkı çok çekti. 92'leri yaşadı, 93'leri yaşadı. Bir güvensizlik var ya sanırım. Acaba tekrar devlet giderse yani nasıl olacak? Tekrar hakim olacak mı? Ya evet iş yapar mı?
İşbirliği yapar mı PKK'yla?
Evet, tekrar şey yapabilir mi? Ama bunu söylemek istiyorum. Hazro olarak da kırsal kesim olduğu için, dağlık kesim olduğu için orada hayvancılık ve tarımsal olduğu için buna devlet teşvikleri vermesi lazım. Yani bir katkı sağlaması lazım. Nasıl hepsi genç kesim olduğu için de gençler aç, perişan. Ne yapacaklar? Yoğunluktan nasıl şey yapacaklar? Başka yöneliyorlar. Ya uyuşturucu veyahut da başka yönele boş kaldığı zaman başkaları faydalanıp kendi alayına kışkırtma yapıp kendi alayına götürüyorlar. Bunun için buna bir devlete bir tam devrin bir sağlaması lazım. Tam güven vermesi lazım ve bu şeyde emin ellerde vermesi lazım. Tekrar 93'leri, 94'leri veyahut da 2015'leri yaşamamak için halk bir korku, panik, güven duymak istiyor.
Güven duymak istiyor.
Bu da bir Vatan Partisi iktidarında veyahut da halktan bir güven istiyor. Biz de çağrı yapıyoruz. Vatan Partisi bir vardır. Vatan Partisi Türkiye'nin sigortasıdır. Türkiye'nin her şeyidir. Ve bir terörün çözümü için PKK yani asayişinden ne gerekirse karşında tek duran bir Vatan Partisi'dir.
Terörün çözümünde PKK, HDP tasfiyesinde. Evet. Şimdi tabii Diyarbakır'dan bakınca Batı'da daha iyi anlaşılması için şimdi bölge halkı örgüt olarak ifade ediyor. Örgüt derken bölge halkı sadece PKK'yı mı kastediyor? Ne anlıyor bölge halkı? HDP bu yapının içinde görülüyor mu, görülmüyor mu?
Şimdi gerçekten yani Türkiye demokratik laik bir devlettir. Yani bu demokratik laik devletten bu siyasetten 1945'ten sonra olan şeyler hepsi emperyalist güçlere teslim olup gidip burada secdeleri alıp burada hükümet yönetiyor. Aslında Türk'ün de Kürt'ün bir sorunu yoktur.
Evet.
Yani yoktur. Bu nedir? Bu sistemin bize dayattığı bir kaynaktır. Bir sisteme karşı. Bu sistem de değişmesi lazım. Nasıl değiştireceğiz lazım? Temiz bir anayasa, özgür ve hak temelinden kardeş kardeşi kırdırmamak şartıyla bunu çıkar menfaatinde kullanmamak şartıyla.
Evet, şimdi tabii alt başlık olarak ifade edecek olursak PKK'nın temizlenmesine yönelik operasyonlar devam ediyor. HDP, onun siyasi ayağı HDP'nin kapatılmasına yönelik de bir çalışma var. Yine aynı eksende Diyarbakır annelerinin mücadelesi devam ediyor. Burada Vatan Partisi'nin 1, 2, 3 madde olarak ifade ederseniz programı nedir? Sizin bölge halkına vaadiniz nedir?
Şimdi Vatan Partisi, önce dedim ya, Türkiye'nin sigortası demektir. Vatan Partisi ezilen hakların, işsizin, köylünün, birinci sınıf yani alt tabakalarını da temsil eden bir halktır. Örneğin ben 91'den 93'te beri bir siyaset yapan bir bölgede bir tanıyan bir yapan biriyim. Hani dedim ya, parti programına baktığım zaman hepsi aynı. Hani Ahmet gidiyor, Veli geliyor. Ahmet geliyor, Ali geliyor. Ali geliyor. Hani onlar çıkar arasında aynı değişenler. Ama Vatan Partisi'nden bu da bir feodal yapı olduğu için var. O feodal yapıyı kırmak için Vatan Partisi iktidara gelecek ve gelmesi lazım. Bu kardeşi kanı durdurmaması lazım.
Evet.
Son dönemlerde Diyarbakır'da çok önemli bir ölçüde var olan bir sorun vardır. O da kiracılık sorunudur. Çünkü şundan, bu 2016'daki hendek olayları sırasında şehir içerisinde aşağı yukarı 5000'e yakın bina yıkılmıştı. Bu insanlar Diyarbakır içerisinde çeşitli yerlere gittiler. 2023 depreminde de aşağı yukarı 26 bin hane şey oldu. Yıkılma kararı alındı. Yani 6 bin binaya tekabül ediyor bu. Dolayısıyla boşaltıldı. Ama kira olarak insanlar gidebilecekleri yer yok. Kiralar çok fahiş miktar şey olarak arttı. Yani bugün en oturulmayacak evin kirası bile 3 bin liradan başlıyor. İşte 7-8 bin liraya çıkan kiralar var. Yani bu bir asgari ücretle çalışan bir insanın böyle bir şeyde olması mümkün değil. Vatan Partisi'nin bu anlamdaki çözümü de çok önemli. Yani kiraların 3 yıl dondurulması, kira artışlarının 3 yıl doldurulması ve hükümetin bir an evvel bu konuya el atması lazım.
Önerisi.
Benim tanıdığım birçok insan mesela evleri hasarlı olduktan dolayı şu anda göçebe hayatı yaşıyorlar. Ya arkadaş mesela ailesiyle birkaç gün kaynanası gilde kalıyor. Ondan sonra gidiyor annesi gilde kalıyor. Kaynanası ama nereye kadar? Yani yine tanıdığım bir komşum vardı. Onu evden çıkarttılar. Orta hasarlı bir binada ev buldu. 3000 liradan tuttuğu için seviniyor. Ama bina orta hasarlı, oturulmayacak derecede, fakat ev olamadığından dolayı mecbur kaldı gitmeye. Onun için yani belki konteyner kent olabilir, şu olabilir. Bir de şeydir yani bu kiraların artması iş dükkan sahipleri, yani küçük esnafı da vurdu. Çünkü kiraları mesela 2000 liralık bir dükkanı şimdi 7-8 bin lira istiyorlar. Bunun Bağ-Kur'udur, ne bileyim muhasebecisidir, vergisidir. Vatandaş bunun altından kalkamadığı için dükkanını kapatmak zorunda kalıyor veyahut da açamıyor, dükkan açamıyor. Çünkü yeni dükkan tutması mümkün değil. Yani orada mesela orta hasarlı bir şey vardı. Adam 2000 liraya oturuyordu. Elektrikçiydi. Dükkanını kapattı bina boşaltıldığı için.
Karşı tarafta bir yer vardı. 10 bin lira kira istiyor. Adam diyor ki ben bu 10 bin lira kirayı nasıl vereyim? Başladı çantacılık şeklinde elektrik yapmaya. Yani onun için hükümetin bu konuda da el atması gerekiyor.
Yani sizin tabii öneriniz veya Diyarbakır'a vaadiniz.
Yani biz meclise gidecek olsak meclise tabii ki bunları dile getireceğiz. Yani biz öyle başka işlerin peşinde işte adam koyma şunu. Diyarbakır halkının sorunlarını çözmeye çalışacağız. Ve bugün kiracılık sorunu gerçekten Diyarbakır'da çok önemli bir sorun.
Peki bu sonucu itibariyle il dışına göç sebebi oluyor mu?
Şu anda olmuyor ama olacak. Mesela benim arkadaşım diyor ki ben Van'a gitmeyi düşünüyorum. Çünkü burada ev bulamazsam, şey yapamazsam nereye kadar göçmen hayatı yaşayacağım? Yani şimdi insanlar ev bulamadıkları zaman belli bir müddet sonra mecbur kalacaklar başka yerlere gitmeye yani. İster istemez olacak. Zaten işsizler, yani işsizlik var. Bir de ev kirasının altından kalkamadıkları zaman yapacakları başka bir şey yok.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi aynı konut sorunuyla ilgili sizin var mı farklı ekleyeceğiniz bir şey?
Şimdi var aslında nasıl az önce hocamın anlattığı gibi bölge halkı olarak çok yani iş yok olmadığı için de kiralar yüksek. 8 milyar, 10 milyar. Bir de çalışamıyorlar. İş olmadığı için adamlar hep dışarıda. Çadır kenti koydular. Çadır kenti de şu anda boş. Hani buna bir yetkilere çağırıyor, buna bir iş yapması. Ama Vatan Partisi'nin bir iktidara, mecliste olması bu işi ancak Vatan Partisi çözer.
Giyassettin'in kendisi de evden sorumluydu. Yani kendisi de ev, yani bu.
Aslında ben de bu demek yani biz biliyorsunuz biz böyle kendi düşünen biri değiliz aslında. Ben de bu mağdurdan, benim evim orta hasarlı ama aradım bulamadım. Şu anda oğlumun evinde beraber kalıyoruz.
Böyle bir çözüm ürettiniz.
Evet, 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 evet.
Evet. Şimdi istihdam diye konuştuk. İstihdamda sanayi öncelikli olmak üzere ama tarım daha çok bölgenin en önemli istihdam konusu. Tarımda durum nedir? Ne yapmak lazım? İstihdam artırılabilir mi tarımda? Sorunları neler?
Şimdi bakın aslında Diyarbakır tarım açısından çok elverişli. Yani Bismil Ovası, Çınar Ovası gerçekten tarım bakımından çok zengin. Burada hayvancılık da çok gelişebilir ama devletin bu konuda el atması, devletin şey yapması lazım. Mesela DEDAŞ terörü gerçekten bu bölgedeki tarımla uğraşan insanlara çok büyük zulmetti. Altından kalkamayacakları şeyler, paralarla o vatandaşı faturalar çıkararak vatandaşı mağdur etti.
Faturalar çıkarıyor.
Şimdi yani hazine arazilerinin topraksız köylere dağıtılması, buralarda hayvancılığın teşvik edilmesi, ucuz mazot verilmesi, ucuz ne bileyim elektrik verilmesi tarımın gelişmesi için çok önemli ve aynı zamanda şey de tabii yani tohumdur, bilmem şeydir, gübredir, bu desteklerin sağlanması bölgenin kalkınması açısından çok çok önemli şeyler olacaktır. Tabii burada üretilirse bu şeyleri işleyecek fabrikalar da açılabilir.
Evet.
Mesela diyelim ki makarna fabrikasıdır, yani un birkaç tane vardı, kapandı artık. Yani değirmenlerle şey yapılıyor. İşte ancak sanayi böyle gelişir.
Evet. Ucuz enerjiyi nasıl vereceksiniz?
Ya DEDAŞ veremez. Yani devletin kamulaştırması gerekiyor ucuz enerji vermesi için. Devlet babalık yapmalıdır halka. Yoksa özel sektörler yapmazlar.
Evet. Yani siz ne yapacaksınız Diyarbakır halkına bu konuda ne vaat ediyorsunuz?
Onun için kamulaştıracağız. Biz iktidara gelirsek DEDAŞ'ı yani sadece DEDAŞ'ı değil, bütün özel elektrik şirketlerini kamulaştırırız. Ucuz mazot veririz, ucuz şey, onların hepsini yaparız.
Evet. Mazot konusunu nasıl çözmeyi planlıyorsunuz?
Şimdi bakın, yata mazotu sıfır fiyat şeyle veriyorsunuz ama traktöre 20 liradan veriyorsunuz. Neden? Yatı şimdi köylünün yatı mı var? Yata vergi koyun fazla bir şeyden, pırlantadan şey almıyorsunuz, vergi almıyorsunuz ama ne bileyim mazottan, elektrikten, şuradan buradan vergi alıyorsunuz. Kardeşim pırlantadan vergi al. Yani pırlantayı köylü mü kullanıyor? Köylünün kullanacağı, halkın kullanacağı ürünleri ucuzlatın. Zenginlerin kullanacağı, halkın kullanamayacağı malların üzerinde bindirin. Biz gelirsek bunu yapacağız.
Teşekkürler. Evet, sizin ekleyeceğiniz var mı bu konuda?
Ben bu tarımdan biraz eklemek istiyorum ve de elektrik açısından aslında bir de petrolden. Bakın, Atlantik dediğimiz ABD'nin bu Suriye'de gelip petrol alıp götürmesi gözü bu Güneydoğu'da. Aslında bu Güneydoğu'nun yeraltı altın toprak, petrol var. Gelin ben götürüm hazırda şu anda petrol işletiyor, çıkarmışlar. Hepimize yeter. Yeter ki biz bakımsız olalım. Biz bakımsız olmadığı için yine öğretemiyoruz. Bunu öğretmemiz lazım. Halk öğretecek.
DEDAŞ yoğunsu tarım sektöründe en önemli sıkıntılardan biri DEDAŞ.
Evet.
Bu konu sizin çevrenizde nasıl yansıyor?
TEDAŞ, şimdi TEDAŞ koymuşlar bir tane müteahhiti başına, bindiriyor. Fakire, fukara, şeye bindiriyor. Nasıl yapacağız? Bunu kamulaştıracağız. Baraj yapıp kendi üreteceğiz. Kendimiz o elektriği üretip halka dağıtacağız.
Devlet olarak.
Devlet olarak, devletten.
Mazotla ilgili çözüm öneriniz var mı?
Şimdi mazot az önce hocamın belirttiği gibi İstanbul'da yatları olan ben şey yaptım. Mesela adam gelip
Yani vergiyi kaldırarak mı çözeceksiniz?
tabii
Nedir? Başka çözüm var mı?
vergi kaldırıp birileri gelip oraya yani maliyete, ucuz maliyete mal edeceğiz çiftçiye.
Nereden alacaksınız mazotu?
Kendi üreteceğiz. Bizim burada var. Bizim bölge mazot.
Topraktan biz çıkaracağız diyorsun.
Tabii. Kendimiz üretip kendimiz çıkaracağız.
Evet.
Evet.
Ankara'dan yönetirsek onu da bulur yaparız diyorsunuz. Hayvancılıkla ilgili var mı sizin çevrenizde sorunlar, çözümler?
Hayvancılık çok sorun var. Aslında hayvan şu anda benim amcalarım da mesela onlarım da hayvancılığa uğraşıyorlar. Yani bu kışın çok çektiler.
Hazro'da mı?
Yem pahalı. Et fazla. Fazla. Ne yapacağız? Devlet kışında kooperatif kurup hayvanlara destek vereceğiz. Hayvancılığa uğraşanlara destek vereceğiz. Ve bu daha katkı, daha güzel bir şey yapmamız lazım.
İstihdam boyutuyla bir çözüm önerisi var mı orada planınızda, programınızda?
İşte bizim hayvancılar, biz iktidara geldiğimiz zaman halk bize yetki verdiği zaman daha güzel bir şey olacak. Yani bir halktan yetki istiyoruz. Devlete, devlet himayesinde kooperatif kurup kendi teşvik kredileri verip onlara daha güzel yardımcı olacağız.
Evet. Teşekkürler. Şimdi torpil meselesi var. Şimdi bölgede çok yoğun karşılaşıyoruz. İşte sokakta bile karşılaştığınız insanlar hemen herhangi bir konuda torpille arayışında böyle taleplerle karşılaşmak mümkün. Nedir bu konuda sizin yaşadıklarınız ve karşınıza çıkanlar ve çözüm öneriniz?
Son 2002 yılından bu yana gerçekten iktidarda olanlar bal tutan parmağını yalar misali torpilsiz iş yapmadılar. Bütün ihaleleri, bütün şeyleri kendi adamlarına verdiler ve bundan nemalandılar. Yani bunu yaparken de öyle sadece torpil olsun diye yapmadılar. Aynı zamanda nemalandılar. Diyelim ki kendilerine en fazla parayı veren insanları işe aldılar. İşte bu konuda tabii biz gelirsek bunların hepsine son vereceğiz. Liyakata dayalı alacağız. Eğer bir insan hak ediyorsa, sınavında kazanmışsa hiç sözlü sınavları kaldıracağız. İnsanların önünü açmak için yöneticilik yapmalarında liyakat esasını getireceğiz. Bu anlamda da torpilin önüne geçeceğiz. Hatta sadece torpil değil, aynı zamanda rüşvetin de önüne geçmek lazım. Rüşvete en ağır cezaların getirilmesi gerekiyor. Rüşvet yiyen ve verenin değil ama alanın malına el koymak lazım. Kamulaştırmak lazım.
Evet. Teşekkürler. Var mı ekleyeceğiniz?
Evet, bu şey konuda değil mi?
Torpil konusu.
Torpil. Aslında torpil bu bölgede çok genişleyen bir biri. Örneğin niye bu, bakın araştırın bu milletvekillerimiz, Düzen Parti dediğimiz milletvekillerden hepsi de kendi yandaşları işe kurup bir de bir şey var, ben biraz yüklenmem lazım aslında. İşkur denilen bir kurum var.
Evet.
Hükümetin değil abi. Hükümet bakıdır, hükümet kalıcıdır. Bu devlet bakıdır. Hükümetin arka bahçeleri olmuştur.
Hükümetin adamı yönetiyor sonuçta.
Evet, hükümetin arka bahçeleri olmuştur. Bu bölgedeki milletvekilleri ondan habersiz ben de işe alamasın. Ben de habersiz iş kişiler yönetiyor.
İş grubu oradaki kişiler idare ediyor.
Evet, evet.
Kurum dışında.
Ama bir şey var. Bak şimdi ben hatırlıyorum, burada Temsa fabrikamız vardı denilen bir tane fabrika, tütün fabrikamız vardı.
Evet.
Bu hükümetler gelip kapattılar. Şu anda yok. Ama bu işte bu devlet olarak el atacağız.
Evet.
Her evde bir çalışacak. Adalet olacak. Adaletten şaşmayacağız. İki kişi çalışmayacak.
Evet. Torpile kesinlikle izin ver.
Torpile son vereceğiz. Dayı Ankara'da değil. Dayım Diyarbakır'da diyeceğiz.
Evet.
Evet.
Teşekkürler. Var mı son olarak ekleyeceğiniz Diyarbakır halkına, Türkiye'ye?
Yok, teşekkür ederim. Ulusal Kanal bize bu olanağı sağladığı için Ulusal Kanal'a ve sana da teşekkür ederiz.
Evet. Sizin de son sözleriniz.
Ben de teşekkür ederim. Ulusal Kanal'a teşekkür ederim. Ayrıca Genel Başkanıma çok çok selamlarımı söylüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyiciler, Diyarbakır'dan bakınca Vatan Partisi milletvekili adaylarının buradaki sorunlar ve çözümlerine ilişkin görüşlerini aktardık. Esas olarak bölgede terör en önemli mesele. Terörün alt başlıkları tabii PKK, PKK'nın siyasi ayağı HDP, onun yeni versiyonu Yeşil Sol Parti. Dolayısıyla bölge halkı bunu örgüt olarak ifade ediyor. Örgüt dediği zaman sadece PKK değil, HDP de, YSP de bu yapının içindeki bir bütünlüğü arz ediyor bölge halkı için. O nedenle bölgedeki huzurun, özgürlüğün bir numaralı hayata geçmesi için bir numaralı yöntemi PKK'nın temizlenmesi ki güvenlik güçleri bu işi yapıyor ama siyasi ayağının kapatılmasına dair çalışmalarda Anayasa Mahkemesi bölge halkını da sükutu hayale uğratmış durumda. O nedenle bölge halkı devlete karşı, hükümetin veya AYM'nin hatası nedeniyle devlete karşı olan güvenini sarsmış durumda. AYM bölge halkı ile ilgili en önemli, terörle ilgili en önemli durum bu. Yine halkı kazanma diye de bunu ifade edebiliriz. Halkı kazanmak da halka güven vermekle mümkün. Güven vermenin de bir tane kuralı var. O da Anayasa Mahkemesi'nin kısa sürede bu sorunu çözmesi gerekiyor. HDP'yi kapatması. Yine aynı şekilde Diyarbakır'dan çok yoğun olarak yansıyan bir durum. Hüdapar'la da Diyarbakır halkının yoğun şüpheleri var. Kafalarda korkuları var. Bunu da yine sokakta herhangi biriyle sohbetinizde hemen görebiliyorsunuz. Size direkt ifade ediyor bu konuyu. O nedenle bölücü bir programı var. O bölücü programıyla HDP'nin programı arasında bir fark yok. Bu iki yapının da aslında AYM tarafından kapatılması gerekiyor ki bölgede özgürlük hakim kılınabilsin. Diyarbakır annelerinin durumunu konuştuk yine. Onların mücadelesi bunun en önemli ayağını oluşturuyor. Diyarbakır anneleri kahramanca mücadelesini sürdürüyor ki biz de hem Ulusal Kanal olarak onların yanındaydık en başından beri mücadelelerini ekranlara taşıdık ve Vatan Partisi'nin çalışmasında adaylarımız benzer şekilde ifade etti. Bölgenin en önemli ayaklarından birisi tarım. İstihdamla ilgili en önemli ekonomisinin ana kaynağı tarım ki tarımda da sıkıntılar var. DEDAŞ burada bölgede hem Diyarbakır'ın hem çevre illerin Güneydoğu'nun tamamında bir sorun. DEDAŞ'ın çiftçi bunu ifade ediyor. Kamulaştırılması lazım. DEDAŞ kamulaştırılsın diye çiftçi bas bas bağırıyor. İkincisi de GAP. Tarımda daha ucuz sulama mümkün. Bunun da bir tane yöntemi var. İşte 40 yıldır bitirilmeyen GAP'ın Güneydoğu Anadolu Sulama Projesi'nin bir an önce bitirilmesi gerekiyor ki yeni hükümetin, seçilecek olan hükümetin kısa sürede bunu önüne koyması gerekiyor. Hayvancılık da yine istihdam alanlarında en önemli konulardan birisi bölge için. Çünkü hayvancılığın merkezi hem Güneydoğu hem de Doğu Anadolu olarak ifade edilebilir. Burada hayvancılığa dair girdi maliyetlerinin düşürülmesi gerekiyor. Bunların en başında da yine enerjiye dayanıyor iş. Tarımda da yine öyle. Mazot, hayvancılıkta da tarımda da en önemli girdi maliyetlerini düşürecek kaynaklardan birisi ki bunu komşu ülkelerimizden daha rahat çözmek mümkün ve Türkiye'de hem üreticiye hem sanayiciye hem tarımcıya, çiftçiye daha ucuza vermek mümkün. Bu nedenle de bölgenin en önemli istihdamını sağlayacak olan konulardan birinin önünü bu şekilde açmış olacağız. Diyarbakır'da deprem sonrası oluşan, öncesinde de vardı gerçi ama deprem sonrası konut sorunu büyük oranda en önemli sorunlardan biri haline geldi. Konutta acilen yapılacak yeni inşaatlara ihtiyaç var. Bölge halkının konut sorununu çözmesi açısından kiralar yükseldi ve kiraların da düşürülmesi açısından da adaylarımız az önce ifade ettiler. Kiraların kısa sürede kiraların dondurulması gerekiyor ki buradaki o hem çatışma ortamı oluşturuyor bu hem de vatandaşların il dışına gitmesine kadar bir sonucu oluyor. O nedenle konut sorunu artık hükümetin gelecek olan seçim sonrası hükümetin en önemli meselelerinden birisi ve Vatan Partisi bu konuya kendince bir çözüm önerdi ve bu çözüm bir, kiraları dondurmak, iki, 5 yıl içinde her yurttaşı ev sahibi yapmak, bu en önemli konulardan birisi ve bölge halkının da dikkatle takip ettiği bir konu. Bir diğer konuyu konuştuk, torpil meselesi ki liyakate dikkat çekti Vatan Partisi milletvekili adayları. Liyakat önemli. Hiç kimsenin dayısı olmayacak. Ankara'da dayı arayışında olmayacak kimse. Her aileden bir kişi devlette istihdam edeceğiz şeklinde öneriler oldu ve torpil meselesinde bu şekilde bir çözüm, evet, sözlü sınavlarında kaldırılacağını ifade etti adaylarımız.
Sözlü sınavlar kaldırılacak.
Evet, bölgede değişik başka ufak tefek sorunlar da var ama esas olarak konu başlıkları bu şekildeydi. Sözü burada bu şekilde noktalayarak İstanbul stüdyomuza bırakalım.